Arkadaşlar, <clears throat> ivan tr'ye hoş geldiniz. Ben İlyas. Bu sefer sizinle yine bir saldırı yapacağız. Başka bir köyde de. Sonra sonra ne yapalım ki bir şeyler yaparız işte. Bir de beyler bazıları diyor ki sıfır nokta on beş nokta sıfır çıktı diyor. Beyler o çıkmadı. Onu yabancı birisi yaptı. Yani onun Minecraft Pocket Edition'a <clears throat> başka bir isimle tanıtmış. Minecraft diye tanıtmamış. Yabancı birisi yaptığı için de Minecraft diye tanınmıyor şu anda. Başka bir oyun diye tanınıyor. Ama normalde Minecraft. Yabancı birisi yapmış. Başka birisi. Mesela Minecraft'ı ne bileyim başka birisi yaptıysa onun başka birisi yapmış. Şimdi savaşalım bakalım. Oo, bu zor. Zor deneriz biz bunu, boş ver ondan. Abi zor kişiler geliyor. He bak bu güzel. Devi nereden koyayım? Dur, ama adam devi kapatmış. Bunlar dev için zor. Heh işte şuradan devi koy. Devi şuradan koy. Şuradan koy pineri şöyle koy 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 koy. Hazır siz ona. Sonra şunu şöyle koy şunları. Baba da şöyle etrafa şöyle koy. Böyle koy, tamamdır. <clears throat> Hadi bismillah. Hadi. <clears throat> Hadi yeneriz be. Devemiz öldüyse boku yedik. Devemiz öldü. Tamam. Denedik, geçmiş olsun. Ama ben biz yine de saldırdık yani. Yapacağımız bir şey yok. Hayır. üç yüz doksan dört kupam oldu, olamaz. İşte ben de bir kere saldırayım dedim arkadaşlar. Bu videom da bu kadardı. İzlediğiniz için, için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bye bye değil. Tabii ki değil. Çünkü daha videoyu bitirmeyeceğim. Şimdi bunun şeyini yükselt. Yes, üçüncü seviye okçu kulesi. Şimdi kışla yükseltsek mi? Ama yetmiyor ki. O zaman bunu yükselt. Sonra bunu yükselt. Tamamdır. Tam da burada da videoyu bitirdim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.